Akdiken kanserde çok önemli. Bunun içindeki antitümörel maddeler akciğer kanseri, başboyun kanserleri, mide kanseri, kolon kanseri çok faydalı. Müthiş faydalı. Bundan da CA dediğimiz karışımın içine giren harika özler var. Akdiken dünyanın en güçlü antitümörel bitkilerinden biri. Mükemmel. Gülü seven dikenine katlanır. Bu bitkiyi diken gibi görmeyin. Bu bitki baş boyun kanserlerinden akciğer kanserlerine kadar mükemmel bir şifadır. Beyinde astrositomadan glioblastoma multiformeye kadar kullanılabilecek çok değerli bir bitkisel gıda takviyesidir. Akdiken diyoruz biz bu bitkiye. Üstüne diken deyip basmadan geçenler toplasalar, içindeki etken maddeleri insanoğluna verseler mükemmel bir gıda. Bakın akdikenin üstünde şu meyvesinin içinde inanılmaz antitümöral maddeler var. Biz bunu hassas bir şekilde topluyoruz ve bunları ayıklıyoruz. Şu içindeki sarı görünen tohumları özellikle CA dediğimiz karışımların içinde yerini alıyor. Mükemmel bitkiler bunlar. Tabii ki bu bitkiler sadece Türkiye'ye özel. Dünyanın başka hiçbir yerinde bulamazsınız. Özellikle İskandinav ülkeleri bu bitkiyi Türkiye'den çok götürüyor. Bizden her yıl tonlarca sipariş ediyorlar. Bu alandan, Toroslardan topluyoruz ve işlemeden gönderiyoruz. Acı. Asıl işlenmesi gerekiyor. İşlendiğinde ilaç oluyor tabii. Ama maalesef işlemeden gönderdiğimiz için ülkemiz çok az miktarda bir para kazanıyor.